İstesek de istemesek de her an aslında kendimizi eleştiriyoruz. Kafamızın içerisinde bir ses var ve aslında susmak bilmiyor. Bugün işte biraz o kendimize yaptığımız eleştirilerden, kendi kendimize yaptığımız bu eleştirilerden bahsetmek istiyorum. Ve aslında bu eleştirilerin bize bazı durumlarda faydadan çok zarar verdiğini göstermek ve anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bunun üzerine biraz kafa yoracağım ve tabii ki kendi düşüncelerimden bahsedeceğim. Yani bu alışkanlık aslında beni de uzun bir süredir geride bırakıyor. Yani potansiyelimin gerisinde bırakan bir özellik. O yüzden aslında size bunu anlatırken aslında kendime de anlatmış oluyorum. Ve kendi deneyimlerimden yola çıkarak bu düşüncelerimi size aktarmış olacağım. Bu zarardan nasıl kurtulabiliriz? Hangi durumlarda bunlar zararlı? Yani bundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar önce bir düşünmenizi istiyorum. Bir çocuk düşünün. Ee, ve bu çocuğun da çok katı, gereğinden fazla disiplinli ebeveynleri olduğunu düşünün. Ve çocuğa karşı bu şekilde davranıyorlar. Çok katı ve disiplinli davranıyorlar. Yani tabii her çocuğun da bir gelişim evresi oluyor. Aa, biliyorsunuz yani ben psikolog değilim ama bazı araştırmalarım sonucu tabii kendi çevremde gördüğüm örneklerden de yola çıkarak yani aslında çocukların gelişim evreleri oluyor. Mesela belli bir yaşta soyut kavrama özellikleri gelişiyor. Belli bir yaşta belki okuma yazma e, öğrenmeye daha yatkın oluyorlar. Belli bir yaşta e, empati kurmaya daha yatkın oluyorlar. Yani bu tarz gelişim evreleri var çocukların. İnsanların daha doğrusu. E, ve aslında öğretmenler, akademisyenler de bir eğitim planı hazırlarken aslında bu psikolojik gelişim evrelerini göz önüne alarak, göz önünde bulundurarak bu e, eğitim sistemini, yani bu eğitim e, müfredatını e, oluşturuyorlar. Şimdi örneğimize de geri dönecek olursak düşünün ki bu çocuğun ebeveynleri o çocuğun bulunduğu yaştaki yapabileceklerinden daha yüksek bir beklentiye sahipler. Yani okuma yazma öğrenebileceği bir yaşa gelmeden ona okuma yazma öğretmeye çalışıyorlar. Empati yeteneği gelişmemişken ona neden empati kurmadın diye kızıyorlar. İşte ya da e, matematik öğrenemeyeceği bir yaşta ona matematik öğretmeye çalışıyorlar.
Soyut düşünemeyeceği bir yaşta ona işte soyut matematik ya da soyut çeşitli konular e, öğretmeye çalışıyorlar. Yani ondan yapabileceklerinden ötesinde bir performans istiyorlar ve bu beceriksiz olduğundan değil de aslında o yaşta o şeyleri yapamadığı için, e, çeşitli gelişim evreleri olduğu için o yaşta yapamıyor. Ama bu ebeveynler ondan daha fazlasını istiyorlar. Ve o çocuk bu performansı sergileyemediği zaman da ona kızdıklarını düşünün bu ebeveynlerin. Şimdi böyle bir durumda bu çocuk e, bence kendini eksik hisseder. Belki ömür boyu kendini ailesine ya da insanlara kanıtlayamadığını, hep yetersiz olduğunu düşünebilir. Yine bunlar benim yorumlarım, yani hani <laughs> psikolog değilim ama böyle yorumlarda bulunuyorum. Düşüncelerim yani hani e, lütfen bunu gerçekler olarak algılamayın. E, ama yani bu çocuk bence sürekli bir hani eksik hissedip ve yapamadığı şeylerden de kendini belki suçlar. E, ve belki yetenekli, aslında yetenekli olduğu alanlarda da kendini yeteneksiz olarak bilir. Belki bir sene sonra, iki sene sonra, birkaç sene sonra matematikte çok iyi olabilecekken, çünkü tam matematiği anlayabilecek, kavrayabilecek yaşa gelmiş oluyor o yaşta örneğin. Daha iyi, soyut kavramları daha iyi anlayabiliyor ve bu şekilde matematiği daha iyi anlayabilecek. Ama bu yaşa gelmeden ondan o performansı beklediğimiz zaman, eleştirdiğimiz zaman, o ebeveynler ona kızdığı zaman aslında bu çocuk kendini matematikte kötü olarak bilecek. Yetersiz hissedecek. Kendini belki yeteneksiz, hatta belki e, çok da akıllı olmayan biri olarak bilecek belki. Anlatabiliyor muyum? Yani bu çocuğun kendine karşı beklentileri gittikçe düşecektir diye düşünüyorum. Peki ben bu örneği niye anlattım arkadaşlar? Çünkü aslında kendi hayatımızda da bu örneğe çok yakın bir şey yapıyoruz. Ve ben de bunu çok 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 fazla yapıyorum. Ee, şu an son zamanlarda azaltmaya çalışıyorum. Arkadaşlar, biz yeni bir hedefe atıldığımız zaman, yeni bir hedef koyduğumuz zaman, yeni bir şey öğrenmeye çalıştığımız zaman, hayatımızda eksik giden, yetersiz olduğumuz bazı alanları geliştirmeye başladığımız zaman aslında bu alanlarda biz de birer çocuğuz. Bir çocuk gibiyiz. Yani düşünün ki Yeni bir dil öğrenmeye başladınız. Muhtemelen o dilde çocuk bile olmazsınız. Yani bebek seviyesinde olursunuz. Hatta yani yeni doğmuş seviyesindesiniz. Daha yeni öğrenmeye başladınız. Hiçbir şey bilmiyorsunuz o dilde. Yani o dilde yeni doğan bir bebekle aynı yaştasınız. Aynı seviyedesiniz. İkiniz de hiçbir şey bilmiyorsunuz. Ya da herhangi bir alan olabilir. Ee, bir hedefiniz var. Yani örneğin düzeltmeye çalıştığımız bazı şeylerden örnek vereyim. Örneğin hayatınızda genel bir disiplinsizlik hakim. Ee, belki çok fazla yemek yiyorsunuz, çok fazla kötü besleniyorsunuz. Ee, ya da ne bileyim uykunuz düzenli değil. Ee, ve bunun da bir hani tamamen keyfinize bağlı olarak yapıyorsunuz. Yani işinizin ya da çalışmanızın bir gerek gereği olarak değil de e, sosyal medyada çok vakit geçirdiğiniz için geç yatıyorsunuz. Çeşitli bağımlılıklarınız var. Arttı böyle hayatınıza genel bir disiplinsizlik hakim. E bunu düzeltmeye çalıştığınız zaman ilk zamanlarda sizler de bir çocuksunuz. Yani bu çocuğu hani başlangıç seviyesi anlamında kullanıyorum. Daha yeni düzeltmeye başlıyorsunuz. Yeni bu hedefi koydunuz. Ee, spor yap, spora başladığınız zaman daha bir başlangıç seviyesindesiniz. Daha hiçbir şey bilmiyorsunuz. Daha yeni başladınız. Bu her alanda böyle. Daha örnekleri arttırabilirim. Yani bir yeni bir diyete başladınız ya da e, finansal durumunuzu güçlendirmek istiyorsunuz. Para biriktirmek, para kazanmak istiyorsunuz. Bu tarz alanlarda yeni şeyler öğreniyorsunuz ve hayatınızda bir alana alanda hedef koyup da kendinizi geliştirmek, kötü yanlarınızı iyileştirmek gibi hedefler koyduğunuz zaman arkadaşlar bu alanlarda çocuk oluyorsunuz. Çocuk seviyesine yeni başlamış oluyorsunuz. Ve çoğumuz da aslında bu seviyede kendi motivasyonumuzu kırıyoruz. Daha ilk seviyede, daha başlamadan kendimize sert, disiplinli, gereğinden fazla disiplinli ebeveynler gibi davranıyoruz. Kendimizi boşu boşuna ve gereksiz yere yargılıyoruz ve tüm motivasyonumuzu kırıyoruz. Bunu ne kadar yaşadığımı anlatamam bile. Yani disiplinsizlikten örnek vermek istiyorum. Yeni başladınız, disiplininizi artırmaya çalışıyorsunuz, bazı bağımlılıklarınızı azaltmaya çalışıyorsunuz ve düşünün ki daha ilk yaptığınız hatada kendini ya yine mi yaptın ya, yine bak yapmayacağım dedin, daha aynı gün yapmayacağım dediğin şeyi yaptın. Ya yapmayacağım dedin işte yine oyun oynadın bugün beş saat. Yapmayacağım dedin yine bugün geç uyudun. Yapmayacağım dedin bugün yine ders çalışmadın. Yapmayacağım dedin bugün yine spora gitmedin gibi eleştirileri daha en başta kendinize koyarsanız işte o ebeveyn gibi olursunuz. O sert ve katı ebeveyn gibi olursunuz. Sizin Ne yapmanız gerektiğini şimdi yavaş yavaş açıklayalım. Arkadaşlar, Jonathan Haidt'in bir kitabı var. Ee, herkese öneririm. Ee, Mutluluk Hipotezi diye. Ee, müthiş bir kitap. Yani mutluluk üzerine, mutlu hayat üzerine bilimsel olarak yani tüm araştırmalar aslında bir özet gibi size veriyor. Pozitif psikoloji dediğimiz bir alan, belki biliyorsunuzdur. Hani insanın hayatını, insanın hastalıklarını bulup da onları gidermeye yönelik değil de insanın hayatını nasıl daha iyi seviyelere ulaştırırız, nasıl daha mutlu bir hayata ulaştırırız anlamında çalışan, bu yönde çalışan bir psikoloji alanı. Ve Jonathan Haidt'in bu mutluluk hipotezi, Happiness Hypothesis kitabı da aslında müthiş bir kitap. Yani hepinize öneririm. Burada bir analoji, bir e, benzetme kuruyor Jonathan Haidt. Diyor ki e, psikolojimiz yani beynimiz iki şeyden oluşuyor. Biri fil, biri de bu fili süren e, bir insan, bir sürücü. E, fili kontrol eden birisi. Şimdi bunu çok basit olarak şöyle düşünebilirsiniz. Fil bizim duygularımızı, isteklerimizi, hazlarımızı temsil ediyor. E, bu daha duygusal, daha ilkel kısmı temsil ediyor. Sürücü ise, bu fili, fili süren kişi ise daha çok mantığı temsil ediyor. Böyle basit bir e, açıklama yapabiliriz. Ve çoğu insanda fil acayip güçlü. Yani biz ne kadar o sürücü ne der, yani o yüzden fil demiş zaten. Ya daha daha güçsüz bir hayvan da seçebilirdi oraya ama özellikle tahminimce oraya fil demiş ki hani fili bir şey yapmamaya zorla yönlendirmek çok zor. Yani yapamazsınız. O sürücü, o insan istediği gibi davransa o fil istediğini yapar. Yani bir harekette zaten kaç tane insana devirebilecek güçte birisine sen bir sürücü, bir kişi olarak bir şey yapamazsın. Burada bunu ifade etmeye çalışıyor. Aslında biz mantığımızla, o kuvvetsiz, o güçsüz mantığımızla o kuvvetli ve güçlü fili kontrol etmeye çalışıyoruz ve ve böyle bir durumda da yüzde doksan dokuz virgül dokuz yüz doksan dokuz olasılıkla zaten biz e, kaybedeceğiz. Yani bunu yapamayacağız. Birazcık benim çocuk analojime de benziyor. Yani başlangıçta bizim sürücümüz zayıf ve filimiz güçlü. Ee, ve hepimiz yaşıyoruz arkadaşlar. Benim deneyimlerimden işte ders çalışmak isteyip çalışamamaktır. İşte çeşitli hedef koyup da uygulayamamaktır. Düzenlilik sağlayamamak. İşte sonra da kendimizi suçlamak, eleştirmek, yine yapamadın, yine edemedin gibisinden eleştiriler. Ee, ve Yine dediğim gibi en ufak bir başarısızlıkta bile kendimizi yerin dibine sok- sokmak. Yine benim yaptığım, çok da yaptığım bir şey. Burada da birkaç örnek vermişim. İşte erken yatamamak, sosyal medyada çok vakit geçirmek, gereksiz para harcamak. Arkadaşlar, fil çok güçlü ve istediğini yapıyor. Kendi keyfi doğrultusunda ilerlemekten onu kimse alıkoyamaz. Bu yüzden bir şeye yeni başladığımız zaman filin bu kuvvetini anlayıp ona göre davranmamız gerekiyor. Kendimizi bir çocuk gibi düşünüp, yani o alanda, o başladığımız alan özelinde konuşuyorum. O alanda kendimizi bir çocuk, bir bebek olarak düşünüp kendimize sert davranmamamız lazım. Yine dilden örnek veriyorum çünkü bence acayip bir şekilde uyuyor. Yani bir bebeğiz o alanda ve kendimize bebek gibi davranmamız lazım. Bir çocuksak çocuk gibi davranmamız lazım. Dedik ki her gün on beş dakika, yarım saat çalışacağım. O gün çalışamadık. Kendimizi hemen yiyip bitirirsek, niye çalışamadın sen, e, en ufak bir şey bile yapamıyorsun, yine başarısızsın, senden bunu hiç beklemezdim gibi eleştiriler yaparsak en başta kendi motivasyonumuzu kırıp tüm o hedeflerimizi de aslında e, başaramamış oluruz. Daha en başta pes etmiş oluruz. Bence bunu engellemenin tek yolu arkadaşlar, özellikle en başta beklentilerimizi düşük tutup kendimize karşı. Çünkü yani özellikle genel olarak disiplinsizliğe alışmış bir e, yapımız varsa bunu da değiştirmek istiyorsak, e, ki hayat, gündelik yani günümüzde bence çoğu kişi de bunu yaşıyor. Ben de yaşıyorum yani disiplin sağlamak e, kolay bir şey değil. Özellikle bu kadar çok bağımlılık yapıcı şey etrafımızda varken, en basitinden sosyal medya. E, aslında bir disiplin sağlamak her zaman kolay olmuyor. Bu yüzden yeni başladığımızda kendimize, kendimizden böyle bir profesyonel, e, böyle profesyonel seviyede bir disiplin beklememeli, beklememeliyiz. Beklentilerimizi birazcık daha düşük tutup zamanla arttırmamız lazım. Yani en başta ufak, küçücük ilerlemelerimizi bile kutlamamız gerekiyor. Ve bu sayede aslında bunu başardığımızda biz, biz, e, dopamin salgılayacak beynimiz ve o mutluluğu, o dopamini almış olacağız. Ve bu sayede adım adım bir sonraki seviyeye gideceğiz. Bu adım adım ilerlemeyi çoğu kişi zaten söylüyor. Ufak hedefler koy-, koyun. Yani bunu başka yerlerde, başka yerlerde de duymuşsunuzdur ama arkadaşlar buradaki eksiklik insanların beklentilerini de küçültmüyor olması en başta. Yani Biz çok, çok fazla şey genelde kendimizden bekliyoruz. O anda o seviyede olmasak bile çok ileri seviye bir beklenti içerisindeyiz. Yani küçük adımlarla ilerlerken beklentileriniz de küçük adımlarla ilerlemesi lazım. Yani şunu diyebilmeniz lazım. Ben günde beş dakika dil çalışacağım diyebilmeniz lazım. Ve o ilk beş dakikayı çalıştıktan sonra da kendinizi sanki böyle büyük bir şey başarmış gibi kutlamanız lazım. Yani gidip insanlara böbürlenin demiyorum ama kendi beyninizde kendinize aferin bak yaptın gibi bir kutlama yapmanız lazım ki o dopamini alın, o mutluluk, o hazzı yakalayın. Ee, bir şey başardım hissini alın. O beş dakikayı çalışıp da e, ne var işte normal zaten koymuştum beş dakika gibi gelip ge- geçerse genelde insan hani o beş dakikayı çalıştığında ki mutluluğundan çok e, o gün beş dakika çalışamazsa yaşayacağı üzüntüye daha çok önem veriyor. Halbuki arkadaşlar en başta en ufak, bakın en ufak bir ilerlemeyi bile kutlayın ve başardım olarak sayın kendinizi. Zamanla ilk bir ay her gün beş dakika, haftada üç gün beş dakika çalışırsınız. Ufak tefek kenarda köşede yapamazsanız edemezsiniz de kendinizi yiyip bitirmezsiniz. Çünkü biliyorsunuz ki ben bir çocuk seviyesindeyim şu an. Ve zamanla bir sonraki ay beş dakikanız on dakikaya ilerler ve on dakikalık bir beklentiye girersiniz. Kendi beklentiniz de bir tık artar. Zamanla da hem beklentiniz hem de aslında başarılarınız artacaktır. O yüzden en başta kendinizi yiyip bitirmeyin. Aynen burada da dediğim gibi on beş dakika çalıştıysan bile kendini tebrik et. Çünkü aslında bir sistem, bir alışkanlık değiştiriyorsunuz. Ee, ve o alanda çocukluktan daha büyük yaşlara doğru ilerliyorsunuz ve bu şekilde beklentileriniz artacak. Ancak, ancak bu şekilde. Ve ufak başarılar önemli. beş dakika çalışın, haftada bir beş dakika çalışın. O gün hiç spor yapmıyorsunuz, o gün sadece beş dakika yürüyüş yaptınız. Bunu bile tebrik etmeniz lazım. Ee, kendinizden profesyonel bir sporcu seviyesinde bir disiplin, bir performans tabii ki beklememeniz lazım. Beklerseniz zaten hatalısınız. Zamanla aylarca gittikten sonra, senelerce gittikten sonra zamanla arkadaşlar, tabii bu her alandan alana göre değişir. Bazı şeyler daha uzun sürer, bazı şeyler daha kısa. Ama zamanla bilin ki o içinizdeki o sürücü, o fili kontrol eden kişi güçlenecek. Ve hatta bazı durumlarda fil bile onu yapmak isteyecek. Çünkü ondan dopamin alıyorsunuz. Yani onu aslında bir bağımlılık maddesi olarak görmeye başlayacak. Bir mutluluk maddesi olarak görmeye başlayacağı için aslında fille sürücü de bence koordine bir şekilde ilerleyecek. Bir süre sonra Fil de her zaman istemeyecek tabii. Bazen isteme, her şeyi istemeyebiliriz. İsteme, isteksiz olduğumuz günler mutlaka olacak ama çoğu zaman artık fil de bir bakıma onu yapmak isteyecek. Yani belki sürücü kadar olmasa da isteyecek. Bu sayede daha kolay yapacaksınız. Disiplininiz bu sayede artacak. Yani zamanla o sürücü güçlenecek, fili daha iyi kontrol edecek ve bu süreç tabii ki zaman alıyor ama bence işe yarıyor arkadaşlar. Yine bir özet geçersek, en başta profesyonel gibi algılarsak kendimizi pes ederiz. Ama küçük kazanımları takdir edersek motivasyonumuz da zamanla artacaktır. Bugünkü düşüncelerim bunlar da arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sorunuz varsa yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere.